Girdik. Durun. Arkadaşlar hepinize iyi hafta sonları. Bugünlerden cumartesi. Cemile suya düştü diye toprağa da düşecek inşallah. Onun için şöyle güzel köyümüzün şöyle bir manzarasını çekeyim. Arkadaşlar güzel bir semaver ortamı var. Evet Efkan'ım. Evet, Kabakini manşete girin. Gel bu tarafa gel Efkan. <laughs> Rüzgarla <laughs> semaver yanıyor. Eh, şimdi çay faslı başladık. Efkan'ım gel bu tarafa. Efkan.
Dur abi bas. Ayağım uçtu.
Löğmen de diye ki Ünal, Ünal Bey diye bende diye tereyağı var diye organik diye. Kilosu altmış liradan buradan diyor. Kim? Şuayb Yılmaz selam var hepinize. Şuayb.
Bizden de ona saygı ve selamlar.
Hah arkadaşlar görüyorsun değil mi? Semaver çay. Harika. Evet Efkan'ım. Güzel, hava güzel. Ortam güzel.
Arkadaşlar da güzel.
Evet.
Biz semaver çay içmek için e, meşhur park yerimize geldik.
Evet.
Herkese saygı ve sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyor.
Allah razı olsun. Evet Akın'ım hayırlı olsun. Yeni biçer de getirdin Akın'ım. Bu sene inşallah iki bin yirmi bir ayağı kudümlü gelecek. Allah izin verirse Akın'ım.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Ee, güzel baharımız geldi, karımız yağmurumuz yağdı.
Yağdı.
Çok şükür. Burada da köylülerimizle, akrabalarla birleştik. Bir çay faslı.
Oh.
Çay bahane, sohbet yapıyor.
Nazif katılmış.
Güzel ekinlerimizi de gösterebilirim.
Evet. Evet.
Çok güzel yani Nisan ayının ekini var.
Evet. Güzel ekin var değil mi? Nisan abi bak.
Güzel.
Giden sene bu ekin yok değil mi Akın?
Daha gübresi sağlı inşallah sonu hayırlısı olur, iyi olur yani.
Evet. Kar arazide de var Akın.
Kar de var, eridi ama yağışımız da inşallah bitir.
Akın çıksın. Akın bu ekin giden sene yok değil mi Akın? Şurada oturalım.
Abi bu ekin yoktu.
Hı.
Şimdi bir taneden aşağı yukarı olmuş beş altı tane.
Evet. Evet.
Çok güzel göceklenmiş. Yani ben kırk dört yaşına geldim.
Tarık hoş geldin Tarık, evet.
Ee, bu ayda böyle ekin yoktu yani bu zamana kadar. Çok güzel. Kısıtlı yağışa göre güzel ekinimiz var.
Çok güzel Akın.
İnşallah yılın ağzı güzel olacak. Milletimize Allah bol versin, hayırlısını versin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Akın'ım. Akın okullar açıldı, servisinde başladı.
Açıldı, devam ediyor. İnşallah bütün e, çalışmayan esnafların da yolu açılır abi.
Heh. Evet. Evet.
Ne diyorsun sen Mehmet'im mi ya? Allah sen görük, ben dün öpücük bile attım sana.
Alaaddin şey.
Alaaddin abi, Alaaddin.
Evet Alaaddin'im. <laughs> Tamam. Alaaddin'im hoş geldin.
Teşekkürler Ünal abi, sağ olasın.
Hava güzel. Cemile suya düştü.
He, suya düştü ya da düşecek bilmiyorum. Birkaç günü var herhalde. Ama hava güzel.
Evet.
Bu güzel havayı bulmuşken şöyle bir semaver çayı yapalım.
İki gün sonra, iki günü var daha Cemile'nin.
Biraz muhabbet edelim.
Tarık'ın selamı var. Yunus Akdemir katıldı. Yunus Akdemir başkentten.
Sohbet edelim diye oturduk. Güzel dava var.
Evet.
Ekinlere, ekinlere bakıyor. Kendi kendimize işte gurbet zamanı geldi.
Evet.
Hevesleniyor işte, hayırlısı. İzleyen herkese saygılar, selamlar.
Evet Nazif Paşa Koyun Gülü.
Merhaba.
<laughs> Allah razı olsun Nazif.
Eski futbol sahamızdan herkese selam.
Süper. <laughs> Doğru güzel. Şenlik alanımız diyeceksin.
Evet, yapacak bir şey yok. Bugün gençlerle beraber
İleri üstünde Nazım, Nazım Özkan.
Hiç semaver çay.
Sağ bek, sağ bek,
semaver çay.
<laughs>
sağ bek Tuncay Özkan yok yalnız.
Hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Hepsi beraber olur inşallah birden.
Evet Mustafa. Güzel bir hava var. Çay içiyor, içeceksin.
Vallahi şu anda köyümüzde güzel bir bahar, bahar havası yaşıyoruz. Ee, herkese bol bol selamlar olsun seyredenlere.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Vallahi işte bir hafta sonra da gurbet atılacak.
Güzel bir ortam var. Çay ortamı. Evet. Yok. Evet abi.
Şu anda e, destek parası da veriliyor.
Başladı.
Başladı.
Hayırlı olsun çiftçilerimize.
Hayırlı olsun abi.
Evet Orhan çay demliyor arkadaşlar. Evet Orhan'ım hoş geldin.
Çay demliyor.
Evet Orhan'ım.
Arkadaşlarla güzel çay içeceğiz.
Ortam güzel.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsun değil mi? Bak. Çayın şuradan çekeyim buradan. Of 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 görüyorsun değil mi? Çay demliyor Orhan'ım arkadaşlar. Bu çay farklı. Nazif ateşliye, Orhan suluya, <laughs> Evken demlendi.
Erken ağa ya.
<laughs> Evet.
E vesaire erken.
Tekrar Evken'e dönüyor arkadaşlar. Can yani. Evet Evken'im. iki bin yirmi bir. Ne bekliyorsun canın yerim?
Öncelikle vatanımıza, milletimize bu virüs belasından kurtulması, Galatasaray'ın da şampiyon olmasını dileyim iki bin yirmi birden.
İnşallah Galatasaray bu sene şampiyon, şampiyon olacak.
Şampuanla yıkanacak.
Şampuanla yıkanacak Galatasaray.
Evet arkadaşlar. Hadi hepinize köyden çay faslı başlıyor. Hayırlı günler.